Hocam Deniz ben.
Ha canım, ne oldu, hallettiniz mi?
Uğraşıyoruz hocam. Sobayı yakmaya çalışıyoruz hala. Efe bir türlü becerem... Tütmeye başladı şimdi de.
E, gazete falan koydunuz mu odunların arasına?
Yo.
Ay öyle olmaz. Bir yerden gazete, dergi, kağıt falan bir şeyler bulun koyun odunların arasına. Öyle tutuşur.
Ha, hocam gazete yok da defter olur mu? <coughs> Hocam tamam, ben ararım sizi sonra. Tamam. Al. Şunlardan sıkıştır arasına.
Ulan ya bir soba bile yakamıyoruz. Ha?
Yanmaya başladı ha.
Oo, şahane oldu ya.
Ne diyor Efe Efendi?
Efe değil, Deniz'le konuştum. İşte sobayı yakmaya çalışıyorlarmış, becerememişler. Kağıt falan da koymamışlar, tütmüş tabii.
İyi vallahi ya. Sobayı kurduk, bir de gidip şimdi yakalım gönül. Sonra biz bunların mamalarını yediririz. Sonra da eve döneriz. Oy anam oy be.
Metin bir susar mısın? Alo. Hah Aslı'cığım konuştum. Hallettiler sanırım, merak etme.
Ne? Halletmişler mi? Neyi?
E, sobayı canım sormuştun ya.
Ha, sobayla mı uğraşıyorlarmış?
E, sen ne zannettin?
Yok yani bir şey zannetmedim ben. Ee, kusura bakmayın hocam ya. Akşam akşam rahatsız ettik sizi de. Tekrar sağ olun. İyi geceler.
Belki durup dururken yanına gelince söylediklerimi anlamsız buldun. Oysa vakit yoktu ama sen haklıydın, çünkü böyle şeyler acele gelmezdi. Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana. Bana bir söz verdin yine gelirim diye. Sen gelmesen bile ben gelirdim. Sana bir şarkı yazdım söylersin diye. Beni hiç unutmamanı istedim. Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana.
Yalandan da olsa.
Ya nerede kaldın oğlum? Öldüm açlıktan ya.
Günaydın.
Aa, kız günaydın da sen nasıl girdin içeri?
Ya su anahtarını bana verdi. Artık ihtiyacı yokmuş.
Ha, isabet olmuş.
Deniz nerede?
Kahvaltılık almaya gitti ya. Gelir birazdan.
Dondum.
Yarım kilo da kaşar versene Sadri abi. Eskisinden olsun.
Vereyim.
Helvanda var mı fıstıklısından?
Var var. Senin ne vardı genç?
Ha. E, iki tane ek... Üç tane ekmek, e, iki yüz elli gram zeytin, iki yüz elli gram da peynir alayım.
Tamam.
Sadri abi bana iki yüz elli gram da salam versene. İyisinden olsun.
Ya kızım senin bu sevgilin var ya harbiden ağır kanlı ya. Ya yarım saat oldu iki lokma bir şey alacak. Yok herif hala ortada. Öldüm açlıktan ya.
Ya resmen sefil oldunuz burada ya. Ne zaman bitecek bu?
Merak etme ya yakında bitecek. Yani şu ben hacı olayıyla bir parayı vurayım. Her gün havyar yiyeceğiz ya. Üç öğün havyar yiyeceğiz. Kahvaltı dahil.
Uy.
Uyumun yok. Yani bugün bir havyar olsun, ıstakoz olsun, efendim şuşi olsun, muşi olsun. Ne varsa yiyeceğiz ya işte. Parayı bir vurayım. Gelsin ıstakozlar, paralar, kızlar.
Kızlar öyle mi?
Yani kızlar dediysem benim için ya kendim için öyle bir iki tane hani.
Bir kere senin de başın bağlı canım, unutma.
Hiç benim başım falan bağlı değil kızım. Ben dün gece itibariyle bütün gönül bağlarını ve gesi bağlarını koparmış bir insanım. Kuş kadar özgürüm.
Ya ben de aslında buraya bunu konuşmaya geldim. Ya ortada kopmuş bir şey yok ki. Sadece bir yanlış anlaşılma var. Oturup konuş.
Yo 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 yo. Hiç yanlış anlaşılma falan yok kuzucuğum. Her şey çok net anlaşıldı. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Hadi be neredesin ya?
Buyur arkadaşım.
Ha. Sağ olun. Ee, ne kadardı?
Yedi lira.
Hadi ya. Ha, bende beş lira var. iki lira sonra versem olur mu?
Ver bakalım.
Ya da tamam. Ya siz bana oradan yarım kilo kaşar, yarım kilo kavurma, e, bir kavanoz bal.
Bir dakika, bir dakika. Neyle ödeyeceksin?
Neyle ödeyeceksin var canım?
Tabii ki bununla. Versen ver, hepsinden ver. Bunlardan da alalım. Bir de şundan alayım.
Günaydın Osman Bey. Bugün hava çok soğuk. Ama camı açıp havalandıracağım. Merak etme, kapatırım sonra. Oh! Osman Bey? Osman Bey?
Günaydın Hafize Hanım.
Günaydın Haşmet Bey.
Osman Bey! Osman Bey! Allah Allah! Kırklarım karıştı, adam yok.
Ne oluyor Ayşe sabah sabah?
Osman Bey'i gördünüz mü?
Yok, odasında yok mu?
Yok.
Vallahi ben de görmedim. Tuvalette falan olmasın?
Ay inşallah. Allah iyiliğini versin Osman Bey. Niye kalktın yataktan?
Yat yat yat, canım sıkıldı.
E dün bir bugün iki Osman Bey, keşke kalkmasaydınız.
Aa, bana hasta muamelesi yapmayın. İyileştim ben.
Ya neren iyileşti? Doktorun söylediklerini unuttun mu?
Başlatmayın şimdi doktora. İyileştim diyorsam iyileşmişimdir. E, karışmayın bana. Bak fırından taze ekmek aldım. Sucukla yumurta da aldım.
Ben sana bir sucuklu yumurta yaparım Osman Bey.
Ya bana sucuklu yumurta yaparsın ya da ben gider bir başka yerde yerim, haberiniz olsun.
Allah Allah ya Rabbi. El alem deliye hasret, biz akıllıya.
E, uzattın ama ya. Sen o kızın ne halde olduğunu biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum, bilmek de istemiyorum kuzucuğum. Yani başka bir şeylerden konuşalım. Yani susalım, sessizliğin sesini dinleyelim ya. Mesela bu deniz oğlandan konuşalım. Ya bu adam nerede kaldı ya? Ya ineği falan kendi mi sağıyor? Tarlayı tavlu kendi mi atıyor? Ne yapıyor?
Geldim kardeşim, geldim.
Günaydın.
Aşkım. Hoş geldin. Ne zaman geldin sen?
Oha! Birader sen ne yaptın? Bakkalı mı soydun ya?
Yo.
Ha, o zaman bakkalın kızını öptün herhalde.
Evet.
Ne kızıyorsun kızım, Allah Allah. Sor bakalım sevgiline beş Y T L ile bakkalı buraya nasıl getirmiş?
Kredi kartıyla aldım, tamam mı? Babam bana zamanında bir ek kart çıkarmıştı lazım olur diye. Onunla aldım işte.
Ha, geldin mi dediğime şimdi? Oğlum ben sana diyordum sen buralarda yapamazsın, burjuva çocuğusun diyordum, sen atıp tutuyordun, ne oldu?
Ya aç mı kalalım ya, ne yapalım? Evde hiçbir şey kalmamış, Allah Allah. Her şey bitmiş. Çay yok, tüp bitti, şeker yok, tuz yok, kahvaltılık yok, yemeklik hiçbir şey yok.
E oğlum biz sana söyledik değil mi? Yani bu evde yaşayacaksan durum vaziyet budur dedik ama sen şu yaptığın harekete bak ya.
Vallahi ben onu bunu bilmem abicim. Yani adam gibi şeyler yemek bizim de hakkımız. Ayrıca en kısa zamanda çalışıp ödeyeceğim borcumu.
Vallahi çok iyi edersin. O ekstra Leman teyzenin eline geçerse ne olacağını çok iyi biliyorsun sen.
Biliyorum.